Soruyor, oğlum sen mi daha cömertsin ben mi? Hazreti İbrahim soruyor. Zannederim ben daha cömertim evladım diyor. Çünkü bir babaya bunu yapmak, kendimi öldürmek o kadar zor değildi. Bir babanın kendi evladını kurban etmesi imkansız bir şey. Herhalde ben daha cömerttim, evladımı feda ediyordum. Deyince İsmail der ki, hayır babacığım ben daha cömertim. Senin daha çok çocuğun olurdu. Ben bu canı veriyorum. İkisine de vahiy gelir. Siz birbirinize cömertlik mi yapıyorsunuz? Allah buyuruyor. En cömert olanı benim. İsmail'i İbrahim'e bağışladım. İbrahim'in yeminini kabul ettim. Ve en sevdiğim kulu sizin neslinizden gönderiyorum. Allah Resulü'nün geleceğini o zaman haber veriyor. Cömertlik, Ekremel ekremin Allah'tır ve onun cömertliğinin haddu payanı yoktur. O cömertlik ederse kendine göre cömertlik eder ve en Allah'ı tanıyan kulu bile hayrette bırakır. Rabbim ne kadar büyüksün, Rabbim sen ne kadar kerimsin diyerek akıl, fikir, ruh secdeye kapanır. O keremetin böyle eder.